Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bilgisayar toplama videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle ee, bazı haber kaynaklarında, bazı haber sitelerinde iki bin yirmi üçün tahmini asgari ücret tahminleri yapılıyor. Ee, çoğu kişi de yedi bin beş yüz T L gibi bir rakamla asgari ücret olabilirmiş diyor. Ben de ona baz alarak yedi bin beş yüz T L'lik çok giriş seviye bir oyuncu bilgisayarı toplamak istedim. Hemen başlayalım. Evet, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M H modeli. Ee, bu anakartı tercih etmemin sebebi ilk öncelikle fiyatı, ikinci olarak da, e, herhangi iki ya da iki ya da üç yıldır en çok tercih edilen anakartlardan biri olması ve yeterince sizi karşılayacaktır. A M dört soket Ryzen kullanmak istedim yine. Bunu da sonradan geçireceğim. E, üç bin altı yüz megahertz bellek hızı, bu da yeterince artar size. M iki yuvası, yine M iki S S kullandım. Dışarıtma overclock desteği, bu da iyi. Yani daha çok performans sağlamasını, ağlaması, sağlam, alması, almanızı sağlıyor. Pardon, konuşamadım. Az, az olması kötü bence. otuz iki gigabayt RAM kapasitesi var. Bu da yani çok az. Ama giriş seviye bir bilgisayar toplamak istedim. O yüzden normal bir şey yani. iki tane U S B iki nokta sıfır portu, dört tane U S B üç nokta iki Gen bir portuna sahip. Bu anakartımızın fiyatı bin üç yüz otuz üç T L idi. Evet, işlemcimiz. İşlemcimiz A M D Ryzen üç dört bin yüz işlemcisini kullanmak istedim. Bu en son çıkmış Ryzen'ler galiba. Bu yedi bin serisi değil de ondan önce iki bin yirmi ikide çıkmış Ryzen serisi. Ryzen beş ve Ryzen üç vardı ama tercih ettiğim kana-, anakart Ryzen beşi birazcık düşük olacağı için Ryzen üçü tercih etmek istedim. En azından fiyat da oynuyordu. E, dört çekirdek, üç nokta sekiz gigahertz temel frekans, dört nokta sıfır gigahertz, dört gigahertz artılmış frekans, yani overclock'la beraber dört nokta sıfır gigahertz hıza ulaşabiliyorsunuz bu işlemcide. yedi nanometre, bu da, e, ortalamanın üstü kabul ediliyor ve bu da iyi bir özellik. Bu işlemcinin fiyatı bin altı yüz kırk T L idi. Evet, geldik ekran kartına. Ekran kartımız A F O X'un Radeon R X beş yüz elli dört, dört gigabaytlık modeli. Ee, gördüğüm anda bunu kullanmak istedim çünkü Çok pahalı ekran kartları. Bir de tam böyle fiyatı tutturmaya çalıştım. E, iki yüz lira gibi bir oynadı. Tabii iki yüz lira daha fazla oldu. Ama böyle beş yüz altı yüz liraya çıktığım zaman fiyat olarak, e, olmaz dedim. O yüzden daha da giriş seviye, daha da düşük ücretli, düşük bir ekran kartını kullanmak istedim. Bu ekran kartınız dört gigabayt bellek boyutu, bin beş yüz megahertz bellek hızı. Ee, en sevdiğim özelliği ve beni şaşırttıran özelliği çift fan soğutması ve beş K çözünürlük desteğine sahip AFOX'un ekran kartını kullanmak istedim. Bu ekran kartının fiyatı da iki bin doksan dokuz T L'di. Küçük bir not vereyim. Bu, bu fiyatlar oynamalıdır. Bir gün iki bin lira olur, bir gün iki bin iki yüz elli lira olur, bir gün de benim bahsettiğim iki bin yüz lira olur. Yani Türkiye'de yaşadığımız için artık bunlara alışmamız lazım. Ve geldik RAM'lere. RAM'lerimiz Team, Team Group'un T-Force TUF Gaming Alliance modelini kullanmak istedim. iki çarpı sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'lik RAM'lerini kullanmak istedim. C L on altı tepkime süresi, alüminyum kaplama soğutucu. Bu da iyi bir özellik çünkü herhangi bir oyunda, çünkü bu sistemi yoracaktır. E, RAM'lerin ısınmasını önleyen alüminyum kaplama soğutucu sistemi ile beraber RAM'leriniz daha da soğur ve performans düşüklüğü yaşamazsınız. Bu RAM'lerimizin fiyatı da bin on iki T L'ydi. Evet, geldik S S D depolama kısmına. M iki S S D kullanmak istedim yine hız çağında olduğumuz için daha çok hızlı önem veriyorum ben bilgisayarlarda. O yüzden Adlink'in S yetmiş modelini kullanmak istedim. beş yüz on iki gigabayt bellek kapasitesi, üç bin dört yüz meg-, megabit okuma hızı, iki bin megabit yazmasına sahip. E, toplamda beş bin dört yüz megabit okuma ve yazma hızına sahip olan S S D'sini, Adlink'in S yetmiş S S D'sini kullanmak istedim. Bu da gördüğüm anda böyle özelliklere sahip bir S S D'nin yedi yüz on yedi T L olması beni çok şaşırttı. Fiyat performans geçebilir, bana öyle geliyor çünkü. Ben olsam fiyat performans derdim buna. Ama test etmeden de olmaz. Test edip de fiyat performans mı ol-, olduğunu anlayabiliriz. Ve son olarak kasamıza, kasayı ben kasa artı power supply güç kaynağı olarak almak istedim. E, toplamak istedim. Çünkü arada çok büyük bir fark oluyordu. Teker teker alsaydık eğer, ya kasa ve P S U'yu teker teker alsaydık eğer, neredeyse altı yüz yedi yüz lira gibi bir fark oluyordu. Ve benim YouTube'a başladığım zamanki sekiz bin beş yüz T L'lik sistem gibi oluyordu. Onu çevirmek istemedim. Aynı zamanda içeriğimiz yedi bin beş yüz T L gibi bir fiyat olduğu için onun üstüne çıktım tabii. Çok çıkmadım. Ama böyle bin lira, bin beş yüz lira kadar üstüne çıkmadım. O yüzden Real iCool'un, pardon, Style'ın beş yüz watt modelini kullanmak istedim. Ee, R G B özelliğine sahip bir adet dahili fan sayısı, yani bir adet dahili fan şeyi var. O da egzoz fanı, gördüğünüz gibi fotoğrafta. Ee, yedi adet fan kapasitesi, yedi tane fan takabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir rakam. Yani takmanıza gerek yok. Boşa para, boşa bir şey yani. Boşa elektrik faturası falan bir sürü şey çıkıyor. R G B şerit led görüntüsü gördüğünüz gibi. E, dahili beş yüz watt güç kaynağı. Ama bu güç kaynağının seksen plus sertifikası var mı onu bilmiyorum. Ben burada fiyata göz aldım. Aynı zamanda az da olsa performansı göz aldım. Az demeyelim çünkü bunu alacak kişiler performansa da bakacaktır, fiyata da bakacaktır. İkisini aynı anda tutmak istedim. Ee, üç nokta sekiz kiloluk ağırlığıyla bu kasamızın fiyatı sekiz yüz doksan bir T L'ydi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Toplam sistem fiyatımız yedi bin altı yüz doksan iki T L tuttu. iki yüz liradan daha az bir fiyat tuttu. E, yeterince iyi bir sistem topladığımı düşünüyorum. E, alta da bütün sistemin, e, linklerini bırakacağım. Kasasından tutun, ekran kartına, ekran kartından tutun işlemcisine. Neyse, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.